Merhaba sevgili gençler. on birinci sınıf birinci dönem ikinci matematik yazılı provasına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte biliyorsunuz analitik geometri konu anlatımını yapmıştık ve orada bütün konularla ilgili her bir başlıkla ilgili sorularımızı tek tek çözdük. Şimdi de ağırlıklı olarak analitik geometri olacak şekilde ikinci sınavın provasını da yine birlikte yapacağız. Sizlere öncesinde ben açıklamalar kısmı P D F bıraktım. Sizler öncesinde bunu indirip e, buradaki soruları çözmeye çalışabilirsiniz. Yani önce provanızı kendiniz yapabilirsiniz. Ardından da buradaki soruları tekrar benden dinleyip yapamadıklarınızı öğrenirseniz sizler için çok daha faydalı olacaktır. Ve bu şekilde de sınavınıza iyi bir şekilde hazırlanmış olacaksınız. O zaman hadi bakalım sınavımızı yapmaya başlayalım. Bu arada sizlerden isteğim bana destek olmanız adına kanalıma abone olmanız, videoları beğenmeniz ve aynı zamanda da yorum yapmanız. Bunları ihmal etmezseniz çok sevinirim. Hadi bakalım sınavımıza başlıyoruz. Şimdi ilk sorumuzda trigonometriden ters trigonometrik fonksiyonlarla ilgili bir soru yazdım. Çünkü senaryolarınızı incelediğimde de ters trigonometrik fonksiyonla ilgili soru gelme ihtimali var sınavlarınızda. Ve diğer sorularımızda analitik geometriden olacak şekilde sorularınızı hazırladım. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Ters trigonometrik fonksiyonla ilgili dediğim gibi. Şimdi burada tanjant demiş. Arc sinüs sıfır, arc kosinüs eksi kök üç bölü iki. Şimdi şöyle yapıyorduk ters trigonometriklerde. Buradaki mesela arc sinüs sıfır ifadesine e, alfa diyelim. Arc kosinüs ifadesine de beta dersem eğer soru şuna dönüşmüş olacak. Tanjant alfa artı beta değerini bizden istiyor. E sonra biz buradaki arc şimdi sinüs sıfır değerine alfa dedik. Dolayısıyla buradan ne olacak? Sinüs alfa değerimiz sıfır gelecek. Aynı şekilde arc kosinüs eksi kök üç bölü iki ifadesine beta dediğim zaman da kosinüs beta değerimiz de buradan eksi kök üç bölü iki olacak. Şimdi bu bilgilere göre bize neye ihtiyacımız var? Bunun için buradaki ifadenin açılımına bakalım. Burada toplam fark açtığımız zaman tanjant alfa artı tanjant beta bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta diyorduk. Şimdi tanjant alfa lazım. Sinüs alfa değeri sıfır. Şimdi arc sinüste tanımlı olduğu yer neresi oluyordu? Dördüncü bölge ile birinci bölge arasında. E şimdi sinüsün değerinin sıfır olduğu yer ne olacak? sıfır derece değil mi? E dolayısıyla alfanın biz buradan sıfır derece olduğunu bulduk. Şimdi tanjant sıfır, o zaman alfa yerine yazdığım zaman tanjant sıfır gelecek. E tanjant sıfırın değerini de şöyle yazalım. Burası tanjant sıfır olacak. Bir sonraki aşamada yazalım onu. Gelelim şimdi tanjant B'yi bulmaya. Şimdi buradaki ifadede kosinüste de eksi kök üç bölü iki demiş. Şimdi burada arc kosinüs değerimiz de birinci bölge ile ikinci bölgede tanımlıydı. Kosinüsün burada birinci bölgede olsaydı pozitif değeri olacaktı ama ikinci bölge dediğine göre burada ikinci bölge, daha doğrusu eksi dediği için ikinci bölgede olacak. Şimdi mesela normalde kök üç bölü iki olmuş olsaydı biz buna ne derdik? Kosinüs otuz derdik. Kök üç bölü ikiye eşit. Ama biz bunu eksi yapmamız için demek ki ikinci bölgeye taşımamız gerekiyor bu açıyı. Dolayısıyla da otuz derecenin bütünler açısını alacağım. Yani yüz seksenden çıkarttığım zaman kosinüs yüz elli derecenin burada eksi kök üç bölü iki olduğunu hatırlamış oluyorum. E dolayısıyla bizim buradaki beta açımız ne olacak? yüz elli derece. Hemen yazalım. Tanjant yüz elli derece geldi. Bölü bir eksi tanjant sıfır çarpı tanjant yüz elli oldu.
Şimdi tanjant sıfır değerimiz zaten neydi? Sin sıfır bölü cos sıfırdan, yani sıfır bölü birden sıfır olacak. Artı tanjant yüz elli. E şimdi tanjant yüz elli değerimizi de şöyle yazalım. Tanjant yüz elli değerimiz de ikinci bölge tanjant eksi olduğu için eksi tanjant otuza eşitti. Dolayısıyla bu ifade de eksi bir bölü kök üç değerine eşit. Bölü bir eksi, şimdi tanjant sıfır değerimiz zaten sıfır. Tanjant yüz ellinin biraz önce bulduk, eksi bir bölü kök üçtü. İşlemlerimizi yapalım. Pay kısmında eksi bir bölü kök üç var. E şimdi payda da buradaki sıfırların çarpımından gitti. Dolayısıyla payda da sadece bir olduğuna göre bu ifadenin sonucu eksi bir bölü kök üç olarak gelmiş oldu. Evet, ters trigonometrik fonksiyonlarla ilgili bu tarz dediğim gibi soru karşınıza çıkabilir. İkinci sorumuza bakalım şimdi. Burada bir A noktası vermiş bize ve diyor ki analitik düzlemin dördüncü bölgesinde olduğuna göre. Şimdi dördüncü bölgede nasıl oluyordu bakalım. Mesela buradaki bölge, dördüncü bölgemizde x değerleri burada x ekseni sağ tarafında olduğu için artı geliyordu. Y değerleri ise x eksenin altında kaldığı için eksi geliyordu. Yani artı eksi şeklinde işaret alacaktı. E dolayısıyla buradaki eksi A olan kısım artı olacak. A çarpı B olan kısım da eksi olacaktı. Şimdi bakalım, eksi A değerimiz artı, yani pozitif bir değer, sıfırdan büyük bir değerse e, o zaman ne olacak? Şimdi hatta şöyle diyelim direkt, eksi A değerimiz burada pozitif bir değer diyelim. Şimdi burada o zaman A'nın işareti de eksi olmalı ki eksi ile eksinin çarpımından sonuç artı gelsin. Biz dolayısıyla buradan A'nın negatif olduğunu bulmuş oluyoruz. Sonra A ile B'nin çarpımının negatif olduğunu söyledi. E diyor, diyoruz ki zaten A negatifti. Dolayısıyla B de pozitif olmalı ki çarpımlarından negatif gelsin. O yüzden de burada B'nin de pozitif olduğunu bulmuş olduk. Sonra diyor ki B noktası analitik düzlemin kaçıncı bölgesinde olduğunu bulunuz. E şimdi B noktasının koordinatlarına baktığımız zaman şuradaki değere bakacağım önce. Yani B kare çarpı A'ya bakacağım. B değerimizin zaten karesini almış. Dolayısıyla her türlü burası pozitif olacak. E A değerimiz negatifti. O zaman buradaki çarpımdan burada birinci ifademiz, yani şuradaki kısım negatif gelecek. Daha sonra eksi B demiş ikinci koordinat içinde. Eksi B. E şimdi B'nin ne artı olduğunu biliyoruz. Artı ile eksinin çarpımından da eksi geldi. Yani şu kısımda eksi. Dolayısıyla B noktasının buradaki işaretleri eksiye eksi geldiğine göre nerede olacak? İşte buradaki üçüncü bölgede olacak. X değeri de eksi çünkü Y değeri de eksi olan bölge üçüncü bölgede olacaktır diyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım şimdi. Burada da bize köşeleri A B C olan demiş. A B C üçgenin çevre uzunluğu kaç birimdir? Şimdi şöyle üçgenimizi çizelim. Köşelerini burada gösterelim. A köşesi bir virgül ikiymiş. Aynı şekilde B köşesi eksi üç virgül dört ve C köşesi de eksi iki virgül bir verilmiş. E şimdi bizim bu çevre uzunluğunu bulmamız için her bir kenar uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Buna göre mesela A B kenarıyla başlayalım. A B kenarının uzunluğunu bulabilmek için şöyle yazıyorduk. Karekök içerisinde. Burada apsisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesi diyorduk. Yani şöyle gelecek. bir eksi eksi üçün burada karesini alacağım. Artı iki eksi dördün karesini alacağım. Şöyle uzatalım. Buradaki değerlerimiz o zaman ne olacak? bir artı üçten burası dört. dördün karesi on altı.
Eksi ikinin karesinden dört geldi. Dolayısıyla buradaki ifademiz kök yirmi olarak çıktı. Kök yirmiyi de biz dört çarpı beşten iki kök beş olarak yazabiliriz. Şimdi A B uzunluğunu bulduk. Aynı şekilde A C uzunluğunu bulalım. Bunun için de yine aynı şekilde kök içerisinde, şimdi buradaki yine apsisler farkı bir eksi eksi ikinin karesini alacağım. Artı iki eksi birin karesi. Şimdi burada bir artı ikiden üç geldi. üçün karesini aldık dokuz. iki eksi birden bir, birin karesini aldık bir. Dolayısıyla burası da kök on olarak gelmiş oldu. Şimdi aynı şekilde bir de B C'ye bakalım. B C uzunluğu için yine kök içerisinde diyoruz. Burada apsisler farkı, yani eksi üç eksi ikinin farkını aldığımız zaman eksi iki şöyle diyelim. Eksi iki eksi eksi üç gelecek. Karesini aldık, artı aynı şekilde dört eksi birin karesi gelecek. Buradan eksi iki artı üçten bir geldi. birin karesinden bir, dört eksi birden üç, üçün karesinden dokuz. Dolayısıyla burası da ne oldu? Kök on. Çevre uzunluğu istemişti. Çevremiz o zaman burada bir iki kök beş var. Artı burada da kök on artı kök ondan iki kök on geldi. Biz bunu şöyle diyebiliriz. Mesela iki parantezini alabiliriz. Hatta şu ifadeyi de kök beş çarpı kök iki diye de yazalım. Şöyle yapalım bu ifadeyi. iki kök beşi yazdım aynı şekilde. Artı diyorum iki çarpı kök onu da kök beş çarpı kök iki diye yazabilirim. E daha sonra burada iki kök beşler ortak olduğu için iki kök beş parantezinde bir artı kök iki şekilde de burada parantez, ortak parantezi alabilirim. Bu şekilde de bıraksak yine aynı şekilde çevre uzunluğunu burada doğru bulmuş olacağız. Evet, şimdi dördüncü sorumuza gelelim. Burada da bize A ve B noktalarını vermiş. Buna göre diyor A B doğru parçasının üzerinde bulunan, şimdi A C'nin üç katı B C'nin iki katı eşitliğini sağlayan bir C noktası varmış ve bu C, C noktasının da koordinatlarını bulmamızı istiyor. Şimdi şöyle yapalım. Bir A B doğru parçası var. Şöyle gösterelim. Şurada bir A B doğru parçası var ve hatta A B doğru parçasının noktalarını da vermiş. Eksi dörde eksi beş. Burası da dörde eksi yedi şeklinde. Sonra bize diyor ki şimdi A C'nin üç katı B C'nin iki katına eşit. E o zaman ben A C'ye eğer şöyle dersem, mesela buraya iki x dersem B C'de ne olacak? üç x. Şöyle yazalım. A C uzunluğuna eğer iki x dersem B C uzunluğu da üç x olduğunda üç x çarpı ikiden burası altı x, aynı şekilde iki x çarpı üçten yine burası altı x geldi. Yani eşitliği sağladım. E dolayısıyla şimdi ben buradaki ifadeleri mesela A C uzunluğu ve B C uzunluğu. Şimdi B'nin şöyle düşün. Bir yerde bir C noktasını koymamız lazım ama acaba C noktası B tarafının, B'nin olduğu tarafta mı yoksa A'nın olduğu tarafta mı? Yani sol tarafta mı sağ tarafta mı? İşte bunu da buradan anlayacağız. Şimdi bak burada A'nın C'ye olan uzaklığı iki x kadar, B'nin C'ye olan uzaklığı üç x kadar. E dolayısıyla C noktası A'ya daha yakın. O yüzden de burada bir yerde bir C noktası var. C noktasının A'ya olan uzaklığı iki x kadar, C noktasının B'ye olan uzaklığı üç x kadar olduğu için o zaman buraya da x kaldı.
Şimdi buna göre C noktasının koordinatlarını bulacağız. Şimdi bunda da şöyle yapıyorduk, bir oran yapıyorduk hatırlarsan. Mesela bak şimdi burada A ile B arasındaki mesafeye baktığım zaman x kadarlık bir mesafe var. X kadarlık mesafede şimdi apsisi dörtten eksi dörde kadar ne olmuş burada? sekiz azalmış değil mi? E aynı şekilde o zaman ne olacak? Buradaki mesafe şimdi B'den C'ye giderken üç x kadar mesafe var. B'den buradaki C noktasının apsisine giderken e o zaman ne olacak? X'te sekiz azaldıysa üç x'te de yirmi dört azalacak. O zaman şimdi buradaki normalde apsisi dört iken yirmi dört azaldığında artık C'nin apsisi ne olacak? dört eksi yirmi dörtten eksi yirmi gelecek. Daha sonra aynı şekilde ordinatına bakacağım. Şimdi x kadarlık mesafe var B ile A arasında. X kadarlık mesafede. Şimdi B'nin ordinatı eksi yediden eksi beşe artmış değil mi? Yani çıkmış. E dolayısıyla ne kadar artmış aslında? iki artmış diyebilirim. E o zaman burada şimdi B'den bu sefer de şöyle düşünelim. Tabii noktamız burasıydı. B'den de bu sefer nereye gidecek? C noktasına gidecek. Yani arada üç x kadar mesafe var. üç x kadar mesafede o zaman ne olacak? Şimdi x'te iki artıyorsa üç x'te de ne yapacak? altı artacak. Ordinatı eksi yedi iken altı arttığında C'nin artık ordinatı ne olacak? Eksi yedi artı altıdan eksi bir gelecek. Hemen şöyle gösterelim onu da. Eksi bir geldi. E, dolayısıyla biz buradan C'nin koordinatlarını bulmuş olduk. Yani eksi yirmiye eksi bir şeklinde koordinatlarını elde ettik. Burada dikkat etmeniz gereken şuydu. Başladığınız yönde aynı şekilde gitmeniz gerekiyor. Mesela B'den A'ya gittiysem B'den de C'ye gideceğim. Ya da mesela ordinat için baktığımızda yine aynı şekilde B'den A'ya gittim. Yine B'den C'ye gittim. Yönünü karıştırmıyorsunuz ve başlangıç noktasını bu şekilde takip ederek burada oran yaparak bu tarz soruları çözebiliyoruz. Evet, şimdi beşinci sorumuza bakalım. Bize B ve C elemanı reel sayılar olmak üzere demiş. Analitik düzlemde köşe koordinatları A, B ve C olan ve ağırlık merkezinin koordinatları G olan A B C üçgeni için demiş A G uzunluğunun kaç birim olduğunu bulunuz. Şimdi bir A B C üçgeni var. A B C üçgeninin bize buradaki her bir köşesini vermiş ve daha sonra da G ağırlık merkezini vermiş. E şimdi biz şöyle desek, ağırlık merkezinin koordinatlarını nasıl buluyoruz biz? Burada üç noktanın sonuçta buradaki noktanın koordinatlarını vermiş. üç noktanın mesela apsislerini toplayıp üçe böldüğüm zaman ağırlık merkezinin apsisini buluyordum. Aynı şekilde bu üç noktanın ordinatlarını yani y'lerini toplayıp üçe böldüğüm zaman da ağırlık merkezinin ordinatını yani y'sini buluyordum. O zaman buradan şu çıkıyor. A noktası mesela apsislerini toplayalım. Eksi bir var, B var ve iki var. Bunları toplayacağım. Eksi bir artı B artı iki toplayıp üçe böldüğüm zaman G ağırlık merkezinin burada apsisine eşit olacak. Yani ikiye eşit. Şimdi işlemlerimizi yaparsak buradan B artı bir bölü üç eşittir iki. Buradan da B artı bir eşittir altıdan B'nin değerini beş olarak buldum.
Sonra aynı şekilde ordinatlar için yapabiliriz bunu. Bu sefer de bu noktaların ordinatlarını toplayacağım. Yani beş artı altı eksi iki üçe böleceğim ve bu da G noktasının aynı şekilde ordinatına eşit olacak. Yani C'ye. Buna göre işlemlerimizi burada da yapalım. Buradan dokuz bölü üç eşittir C'den. C'nin de değerini üç olarak bulduk. Buna göre demiş şimdi biz buradaki A'nın G'ye olan uzaklığını istemiş. E, G noktasının değerleri şöyle aslında. Buradaki G'nin koordinatları iki virgül C değeri de ne olacak burada? üç. A'nın G'ye olan uzaklığını istemiş. E, A noktasının koordinatları da zaten eksi bir ile beşti. Buradaki uzaklığı hemen bulalım. A G arasındaki mesafe için. Kök içerisinde apsisler farkı yani iki eksi eksi birin karesi artı üç eksi beşin karesi. Buradan iki artı birden üç, üçün karesinden dokuz, üç eksi beşten eksi iki karesini aldık dört geldi. Dolayısıyla A G arasındaki mesafeyi kök on üç birim olarak elde etmiş olduk. Altıncı sorumuza bakalım şimdi. Burada diyor ki analitik düzlemde bir doğru vermiş bize ve diyor ki bu doğruya dik olan ve B noktasından geçen doğrunun. Şimdi öncelikle bu doğruya dik olan bir doğrudan bahsediyoruz. Biz birbirine dik olan doğrularla ilgili ne söylemiştik? Eğimlerinin çarpımı eksi bir demiştik değil mi derslerde? E şimdi ben o zaman önce bu doğrunun eğimini bulayım. Şimdi bunun eğimini bulurken de şöyle yapıyorduk. Y'yi yalnız bırakıyorduk. Bunun için diğerleri karşı tarafa alacağım. iki y eşittir eksi üç x eksi beş geliyordu. Daha sonra her iki tarafı ikiye böldüğümüz zaman buradaki son durumda şöyle eksi üç bölü eksi iki çarpı x eksi beş bölü eksi iki. Buradaki durumda x'in katsayısı bana eğimi veriyordu. E dolayısıyla eğim buradan ne oldu? üç bölü iki. Şimdi bunun eğimine m bir diyelim. Buna dik olan doğru. Buna dik olan doğrunun eğimini de M iki alalım. E, dolayısıyla biz burada doğruların birbirine dik olduğunu bildiğimize göre eğimlerinin çarpımının eksi bir olacağını söyledik. Şimdi bir ilk doğrunun eğimi üç bölü iki, diğer doğrunun eğimi M iki dedik. Çarpımları eksi bir olacak. Buna göre M iki buradan ne geliyor? Eksi iki bölü üç. Yani bizim burada bize bahsettiği bu dik olan doğrunun eğimi eksi iki bölü üçmüş. Şimdi bu doğrunun eğimini bulduk. Bir de bu noktanın B noktasından geçtiğini söylüyor. Buna göre demiş bu doğrunun eksenlerle oluşturduğu üçgensel bölgenin alanı kaç birim karedir? E o zaman bizim o doğruyu bulmamız gerekiyor. Zaten bulmamız gereken doğrunun eğimini bulduk. O e, bulmamız gereken doğrunun geçtiği noktayı da biliyoruz. Hemen onu da şöyle yazalım. B noktası eksi bir virgül iki. Şimdi bir doğru, bir noktasını ve eğimini biliyorsam ben bu doğru denklemi oluşturabilirim değil mi? Biz şöyle yapabiliyorduk. Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi için şöyle bir denklemimiz vardı. Y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir. Şimdi y eksi, buradaki y bir değerimiz iki eşittir eğim eksi iki bölü üç çarpı x eksi, buradaki apsis değerimiz yani x bir değerimiz de eksi bir. Eksi eksi birden burası artı bir oldu.
Şimdi işlemlerimizi düzenleyelim. Y eksi iki eşittir. Burada eksi ikiyi içeriye dağıtırsak eğer şöyle gelecek. Eksi iki x eksi iki bölü üç geldi. Sonra üç ile içler dışlar çarpımı yaparsam üç y eksi altı eşittir. Eksi iki x eksi iki. Hepsini tek bir tarafa toplayalım. üç y artı iki x eksi dört eşittir sıfır. Şimdi biz artık doğrumuzun denklemini bulduk. Bu doğrunun da üç, burada analitik düzlemdeki halini çizip burada doğrusunu çizip e, bize oluşturduğu o üçgensel bölgenin alanını bulmamız gerekiyor. Bunun için şöyle yapıyorduk. Şimdi analitik düzlemimizi şöyle çizelim. X'e mesela sıfır yazıp y değerini buluyorduk. Mesela buraya x'e sıfır yazdığımız zaman üç y eksi dört eşittir sıfırdan y eşittir dört bölü üç gelecek. Şimdi x'i sıfır iken y'si dört bölü üç noktasından geçecek. Daha sonra aynı şekilde y'ye sıfır yazıp x'ini buluyorduk. Buradan da iki x eksi dört eşittir sıfırdan x de iki geldi. Yani x'i iki iken de ne olacakmış? Y'si de sıfır olacak. E dolayısıyla bu noktalardan geçen doğrumuzu hemen çizelim. Ve bu doğrunun diyor eksenlerle oluşturduğu üçgensel bölgenin alanı. E dolayısıyla burası dik olduğuna göre biz bu üçgenin alanını dik üçgenin alanından bulabiliriz. Şimdi dik kenarlardan biri iki birim, diğeri dört bölü üç birim. Burada ne diyoruz? Dik kenarlar çarpımı bölü iki ya da çarpı bir bölü iki de diyebilirim. Buradan da ikileri sadeleştirdiğim zaman dört bölü üç birim kare olarak alanını elde etmiş oluyorum. Yedinci sorumuza bakalım şimdi. Burada demiş ki analitik düzlemde bu doğruların kesim noktasından ve orijinden geçen. Şimdi öncelikle bu nokta, bu doğruların kesim noktasını bulalım. Bunun için biz bu doğruları şöyle alt alta bir yazalım bakalım. üç x artı iki y eksi dört eşittir sıfır. Sonra x artı dört y artı iki eşittir sıfır. Şimdi yok etme metodunu yaparak biz burada x ve y'leri bulmaya çalışacağız ve oradan da kesim noktasını elde edeceğiz. Bunun için şöyle yapılabilir. Mesela burada yok etme metodunu şöyle düşünsek. Burasını mesela eksi iki ile çarparsam eğer denklem şöyle olacak. Eksi altı x eksi, eksi dört y artı sekiz eşittir sıfır. İkinci denklemi aynı şekilde yazıyorum. Artı dört y artı iki eşittir sıfır. Daha sonra ben bunları taraf tarafa topladığım zaman buradaki dört y'ler gitti. Eksi beş x artı on eşittir sıfırdan beş x eşittir on ve x değerimiz de buradan iki oldu. Sonra bulduğumuz bu x değerini istediğimiz bir denklemde yerine yazıp mesela burada yerine yazalım. Buradan da y değerini bulacağız. X yerine iki yazdık. Artı dört y artı iki eşittir sıfır. dört y artı dört. dördü diğer tarafa aldım. Buradan da y'nin değeri eksi bir. O zaman diyoruz ki kesim noktası ne oluyormuş? X'i iki, y'si de eksi bir. Şimdi diyor ki hem kesim noktasından hem de orijinden geçen doğrunun denklemi. Orijinde neydi? sıfıra sıfır. Şimdi biz sadece iki tane nokta biliyoruz ve bu doğrunun denklemini oluşturmamız gerekiyor. Bunun için bize ne lazım? Mesela eğim lazım. E, eğimi vermemiş. O zaman şöyle yapalım. Önce iki noktası bilinen doğrunun eğimini bulalım. Sonra da oradan denkleme geçeriz. Şimdi nasıl yapıyorduk biz onu? İki noktası bilinen doğrunun eğiminde. Ordinatlar farkı bölü absisler farkı. Ordinatlar farkını alalım buradan. Eksi bir eksi sıfır bölü iki eksi sıfır. Yani eksi bir bölü iki eğimi bulduk.
Daha sonra da eğimini ve bir tane noktasını kullanarak biz denklemi oluşturabiliriz. Mesela eğimini ve bu noktayı kullanarak denklemi oluşturmaya çalışalım. Y eksi y bir diyorduk. Şöyle yazalım tekrar. Eğim çarpı x eksi x bir şeklinde denklemimizi oluşturacağız. Y eksi y bir değerimiz burada eksi bir. Eğim eksi bir bölü iki çarpı x eksi iki geldi. Düzenlersek y artı bir eşittir. Buradaki eksi bir bölü ikiyi de dağıtalım. Şöyle yazacağım. Eksi bir x, hatta direkt eksi x yazalım. Artı iki bölü iki. İçler dışlar çarpımda yaparsam iki y artı iki eşittir eksi x artı iki. Hatta ikiler gitti burada. iki y artı x eşittir sıfır şeklinde doğrumuzun denklemini oluşturmuş olduk. Bu noktayı da alsak yine aynı şekilde bu denklemi oluşturmuş olacaktık. Evet, burada dediğim gibi iki noktayı verdiyse eğimini de bulabilirim. Sonra eğimini onlardan herhangi bir tane de noktayı kullanarak doğru denklemini oluşturabiliyorum. Şimdi geldik son sorumuza. Burada da diyor ki analitik düzlemde karşılıklı iki kenarı, burada bu doğrular üzerinde olan karenin alanı. Şimdi bir karemiz var. E, burada karşılıklı iki kenarı dediğine göre demek ki burada doğrulardan bir tanesi. Mesela altı x eksi sekiz y artı dört eşittir sıfır doğrusu. Aynı şekilde karşıdaki kenarında ise on iki x eksi on altı y eksi otuz iki eşittir sıfır doğrusu var. E şimdi bize diyor ki karenin alanı, yani bu aradaki biz mesafeyi bulduğumuz zaman mesela buraya k diyelim. Aradaki mesafeyi bulduğumuz zaman zaten bu mesafe karenin bir kenar uzunluğu olacağı için alanını da elde edebileceğim. Şimdi buna göre bizim önce bu aradaki mesafeyi bulmamız gerekiyor. Şurası dik köşeleri. Mesafeyi bulmamız lazım. Şimdi ikisi zaten birbirine paralel doğrular. E şimdi biz paralel doğruların birbirine olan uzaklığını bulabiliyorduk. Ama buradaki ifadeden önce biraz düzenlememiz gerekecek. Mesela burada şimdi paralel doğrular olduğunda x'lerin oranı, x'lerin katsayısının oranı y'lerin katsayısının oranı eşit oluyordu. Ama buradaki x'in katsayısı altı, burada on iki, burada eksi sekiz, burada eksi on altı. O yüzden biz buradaki üstteki doğruyu önce bir iki ile genişletelim. Yani eşitliğin iki tarafını da iki ile çarptığım zaman burası on iki x eksi on altı y artı sekiz eşittir sıfır olacak. Sonuçta karşı tarafı da iki ile çarptım, yine sıfıra eşit oldu. E, dolayısıyla biz bunların artık katsayılarını, yani x'lerin katsayısının oranını y'lerin katsayısının oranını bu şekilde eşitledik. Artık o paralel doğruların birbirine uzaklık formülünü kullanabiliriz. Bunun için de şöyle yapıyorduk. Uzaklık eşittir ki uzaklığa da k dedik. Mutlak değer içerisinde alıyordum. Burada on iki x ve on altı y'ler eşitse buradaki sabitlerin farkını alıyordum. Yani sekiz eksi eksi otuz iki geliyordu. Bölü kök içinde de burada x'in katsayısının karesi yani on ikinin karesi artı burada y'nin katsayısının karesi on altının karesi geliyordu. Şimdi buradan bir kırk geldi zaten. Burada da on ikinin karesi yani yüz kırk dört artı iki yüz elli altıdan kök dört yüz. Kök dört yüz de dışarıya yirmi olarak çıktı. O yüzden de karenin alanını burada iki birim, burada karenin daha doğrusu bir kenar uzunluğunu iki birim olarak bulmuş olduk.
Karenin alanı içinde K'nın karesini aldığım zaman ikinin karesinden de dört birim kare olarak alanını elde etmiş oluyorum. Evet, böylece analitik geometri ile ilgili sınavda karşınıza çıkabilecek aslında tüm başlıklarla ilgili soru çözmüş olduk burada. İçerisinde birden farklı e, özellik de kullanmış olduk sorularla ve dediğim gibi analitik geometriyi şöyle bir tekrar ettik. Trigonometriden de ters trigonometrik fonksiyondan soru gelebilme ihtimaline karşılık bununla ilgili soru da çözdük. Evet, o zaman artık sınavınıza hazırsınızdır diye düşünüyorum. Ama yine de anlaşılmayan yerler varsa mutlaka yorumlarda bunlardan bahsedin. Sınava kadar oradan da yine sizlere yardımcı olmaya çalışayım. Sınavdan sonra da aldığınız notları da yine yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ve videonun başında da söylediğim gibi sizlerin desteği bizler için önemli ve bunlara gerçekten de ihtiyacımız var. Çünkü bunlar bizim için motivasyon kaynağı. Sizler ne kadar çok bu konuda bize geri dönüşlerde bulunursanız biz de o kadar çok aslında bu konuda istekli oluyoruz. O yüzden de dediğim gibi videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Evet, diğer konu videolarımızda tekrardan görüşmek dileğiyle. Sınavınıza başarılar diliyorum. Hoşça kalın.